Değerli öğrenciler, milli cemiyetlere devam ediyoruz. Diğer önemli cemiyetimiz İzmir Müdafaa Hukuk Reddi İlhak Cemiyeti'dir. Bu cemiyet Alaşehir ve Balıkesir Kongresi'nin toplanmasında, Batı Cephesi'nin kurulmasında önemlidir. Ve bu cemiyette özellikle Ayvalık cephesinde Yörük Ali Efe ve Hacı Muhittin Bey ön plana çıkmıştır. Azınlıkların kurduğu cemiyetlere baktığımız zaman ise arkadaşlar bunlar Rumların, Ermenilerin ve Yahudilerin kurduğu cemiyetler olarak 3 bölüme ayrılmıştır. Trakya Peşeli'nin karşısında Mavri Mira vardır. Bu da Büyük Yunanistan hayali için uğraşmaktadır. Yine İstanbul'da Kordos Cemiyeti, hani bizim Karakol Cemiyeti gibi Rumların kaçakçılık işlerinden sorumlu cemiyetidir. Pontus'a ve Anadolu'ya silah kaçırmıştır. Pontus Rum Cemiyeti tarihi Pontus Krallığı'nı kurmak için Karadeniz'de faaliyet göstermiştir. Özellikle Mustafa Kemal'in Samsun'a gönderilmesine bu Pontusçuların isyanı etkili olmuştur arkadaşlar. Ve diğer önemli Rum cemiyeti ise Etnik Eterya'dır. Yani Büyük Yunanistan hayali Megalo ideasını kurmak için faaliyet göstermiştir. Bunun karşısında ise bizim İzmir Reddi İlhak Cemiyetimiz vardır. Arkadaşlar Yahudilerin Makabi Alyans Cemiyeti Filistin'de bir İsrail devleti, Yahudi devleti kurmak için mücadele göstermiştir. Ermenilerin cemiyetine baktığımız zaman ise Doğu Anadolu'da Büyük Ermenistan hayali için Hınçak, Taşnak ve Zaven Efendi isimli cemiyetler vardır. Milli varlığa düşman cemiyetler ise arkadaşlar Türkler tarafından kurulmuştur. İstanbul'da kurulmuşlardır. Bunların ortak özellikleri Amerikan ve İngiliz mandasını savunmuşlar. Ve bir kısmı da Osmanlı Devleti devam etsin ancak halifeye de bağlı olalım mantığı vardır. Bunlar Sulhu Osmaniye Cemiyeti, Teali İslam Cemiyeti, Kürt Teali Cemiyeti, İngiliz Muhipleri ve Wilson ilkeleri, Wilson prensipleri cemiyettir. Arkadaşlar bizim cemiyetlerimizin ortak özelliği kendi bulundukları bölgelerde Türklerin çoğunluğunu kanıtlamaktır. Bunu basın yoluyla da yapmışlardır. Örneğin Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti Albayrak gazetesini, Son Söz gazetesini çıkarmıştır. Ve İngilizce, Fransızca, Türkçe yayınlar yapmıştır. Bizim cemiyetimizin ortak özelliği Wilson'a dayanmasıdır ve bağımsızlık için bölgesel anlamda kurulmuşlardır. Yararlı cemiyetleri bir araya getiren Mustafa Kemal, Sivas Kongresi'nde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ni birleştirerek bölgesel mücadeleyi ulusal hale getirmiştir.